Rizespor neyi doğru yaptı? E, iki forvet bir soru işareti olarak çok fazla konuşuldu kamuoyunda. E, bir de belki şöyle bir soru sorabilirim. Evet, e, savunma hataları vardı ama buna daha maç içerisinde Galatasaray'ın yediği gollere verdiği tepki yeterli miydi?
Yani Rizespor neyi doğru yaptı diye bakarsak e, bu hücum hattının yani çift, çift forvetli Galatasaray, Galatasaray'ın çift forvetli, çift forvetli Emre Akbaba, Emre Kılınçlı, Etebo'nun önünde yanında oynayan Gedson'un da katkı verdiği, sol bekin ve sağ bekin de gittiği oyunda stoperleri Etebo ile beraber o üç oyuncuyu kendi hücumcularıyla baş başa bırakacağını bildiği bir oyun, ona zorlayan bir oyun ve buradan istediğini alan bir teknik direktör performansı ve takım oyuncuların performansı var.
Çok etkiliydi hücum hattı. Boldrin.
Orada bir önceki teknik direktörle oyuncuların çok fazla fikir ayrılığı içerisinde, e, yani hocayı çok benimsemedikleri bence Bülent Uygun geldikten sonraki tavırlarından belli. Yani üç maç önceki oyuncu tavrıyla şu andaki iki maçtaki oyuncu tavrı bambaşka durumda.
Bambaşka.
Yani bir bu özgüvenli, daha e, teknik direktörle uyumlu futbolcu grubu, bir de rakibin ne oynayacağını bilip onu zorlama pratiği ve Galatasaray'da savunmacıları buna fazlasıyla şans verdi. Yani Luyindama maçın başında o müsaadeyi verince çok daha rahat, mental olarak çok daha rahat bir karşılaşma çıkarttı.
Müsaade
Ben Galatasaray'ın hücum dönüşlerinde çok bu, bu dizilişte, bu anlayışın içerisinde çok sıkıntı yaşadığını, böyle devam ederse yaşayacağını da düşünüyorum.
Hocam?
Şimdi bir kere e, Bülent Hoca iyi analiz etmiş. Yani özellikle Galatasaray'ın güçlü taraflarını çok iyi kapattı. Yani Galatasaray'a alan ve zaman bırakmadı. Özellikle alan bırakmadı. Yani o hızlı oyuncularla beraber tamam Onyekuru belki yoktu ama e, ilk etapta onları kapatmayı bildi. Ve kullandıkları topları çok olumlu kullandı. Çok çabuk kaybetmedi toplarını. Tabii bence beklenmeyen tabii iki tane defans hatasından bir anda iki gol buluyorsunuz. E, ne olursa olsun size moral veriyordur saha içerisinde. Ama bu teknik taktik savaşı, ben teknik taktik şey savaşı diyeceğim buna. Çünkü her iki taraftan da yapılan hamlelere baktığımızda e, Bülent Hoca'nın galip geldiğini görebiliyoruz. Fakat tabii Galatasaray'ın oyununa baktığımızda e, iki tane santraforla başlamak aslında kenarları Gedson'da çok fazla ısrar etmesi. E, Galatasaray'ın oradaki iki oyuncu kanatları çalıştıramadı.
Çok fazla çalıştıramadı.
Bir ikincisi o iki tane santrafora çok fazla besleme yapamadılar. Yani o kenardan getirip ya da ortadan getirip e, çabuk oyuncuları kullanamadılar aslında baktığınızda.
İki oyuncunun birbirine uyumsuz olduğunu düşünür müsünüz?
Ben düşünmüyorum. Yani ben oradaki e, ikilinin aslında doğru bir ikili olduğunu, fakat kenardaki oyuncunun işte biraz önce söylediğim gibi yani Gedson'un çok fazla ısrarla beraber orada kalmasını, oynatılmasında e, Galatasaray'a zarar verdiğini. Yani Onyekuru girdikten sonra çok daha farklı bir Galatasaray izlemeye başladık.
Daha tempolu bir Galatasaray izlemeye başladık. Kenarları daha fazla kullanan bir Galatasaray izlemeye başladık baktığınızda. E, ama genel anlamda baktığınızda hani Rizespor'u tabii ki Mustafa'nın dediği gibi tebrik etmek gerekiyor. Yani Bülent Hoca'yı tebrik etmek gerekiyor. İki maç, çok önemli iki maçı kazandı. Hatay müsabakasını da kazandı. Galatasaray deplasmanı kazandı. E, ama genel anlamda baktığımızda orta saha içerisinde, Galatasaray'daki orta saha içerisinde ne olursa olsun Taylan'ın arandığını düşünüyorum ben. Yani Taylan'ın eksikliği, evet, evet,
İlk kez de milli takıma çağrıl- çağrıldı.
Evet.
onu da tebrik etmek gerekiyor.
Halil.
Aynı Halil gibi.
Halil de.
Halil'i de tebrik etmek gerekiyor. Yani bu performansa inşallah devam ederler böyle. Bir takımda kalıcı olurlar. Onun için Taylan'ı aradığını düşünüyorum ben. Ama en büyük nedenlerden bir tanesi Onyekuru'yu geç yani oyunu aldı bence. Yani geç derken biraz belki ondan başlayabilirdi.
Hocam. Kısa bir yorum alalım.
Ee, tabii şu var.
Reklam zamanı geldi çünkü.
Savunmada, dörtlü savunmada e, yeri gelir. Bir oyuncu yanındaki arkadaşının veya kanat bekinin hatasını, açığını kapatır ve e, orası bir şekilde tolere edilebilir. Ama bir savunma hattının aynı gün, aynı karşılaşmada dördü birden bu kadar kötü olursa e, onun önündeki oyuncuların da çok fazla bir reaksiyon vermesini bekleyemez.
Üst üste bir. Donk Marcao bozulduktan sonra bu tabii sakatlıklar, hastalıklar birçok şey oluyor ama aslında asıl ikilisi gibi görünen Luyindama Marcao ikilisi değil mi asıl ikilisi?
Ben bu konuda e, fikrimi şöyle söyleyeyim. Ben Galatasaray'da asla ve asla kaybedilmemesi gereken oyuncuların birinci sırasında Donk'u yazarım. Ben Galatasaray takımı için Donk'un çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çünkü size sahanın içinde birçok konfor yaratan bir oyuncu. Stoper oynatıyorsunuz, ön libero oynatıyorsunuz, sıkıştık hadi bırak git orayı, ceza alanının içine gir, yüksek toplarda gol ara diyorsunuz. Ve elinde eteğinde neyi varsa size özveriyle sahanın içinde veren bir oyuncu. Donk kenarda kaldığı zaman e, özellikle maçı canlı stat'tan izliyorsunuz, Donk'un vücut dilinden e, çok etkilendiğini görebiliyorsunuz. Bazı oyuncular etkilenmez ama Donk çok etkileniyor. Ben Donk'un oynanmadığı zaman enerjisinin çok düştüğünü görebiliyorum. Donk'u oynattıkça kazanıyorsunuz ve kazanan ve kazandıran bir oyuncu haline dönüşüyor. E, Taylan'ın olmayışı evet hocamın dediği gibi etkiliydi ama e, demek ki başlangıç on biri değil ama bitiriş on biri Rizespor'a daha çok sorun yarattı.
Evet.
Daha çok sorun yarattı. Evet. Onyekuru ile geçiş oyunları daha çok sorun yarattı. Yani maçın Rizespor adına bana göre iki tane önemli oyuncusu vardı. Bodrin ve Morozcuk. Sağ bek Morozcuk. Çünkü Morozcuk kanadını hem iyi savundu hem de çok kaliteli topları ikinci ve üçüncü bölgeye servis yaptı. Boldrin ayağına top geldiği zaman her an tehlike yarattı. Ee, Galatasaray bunu önlem almakta çok zorlandı. Reaksiyon verdi, geriye düştü, skor olarak geriye düştüğünde reaksiyon verdi ama savunma attı. Galatasaray'ın maç boyunca bütün enerjisini sömürdü yani bitirdi. Bütün enerjisini bitirdi.